Gerald Salmina'nın yönettiği Saint Elias Dağı, zor şartlarda dağcılık yaparak doğaya ve insan gücüne meydan okuyan üç dağcı, Axel Naklich, Peter Ressmann ve John Johnson'ın hikayesini anlatan bir belgesel. Dağcıların en uzun mesafe kayma iddiası ile giriştikleri tırmanışla inişi konu alan bu belgesel, aynı zamanda ilham verici ve heyecanlı olduğu kadar en güzel manzaraların da yer aldığı tam boyda bir film olma özelliğini taşırken, uluslararası birçok ödüle de sahip olmuş. Jan Tenhaven'in çektiği Sonbahar Altını, yaşları seksen iki ile yüz arasındaki beş yaşlı atletin ortak amaçları olan iki bin dokuz yılı Finlandiya Dünya Ustalar Şampiyonası'na hazırlanmalarını konu alan bir yapım. Birçok uluslararası ödüle sahip bu belgesel film, beş atletin atletizmlere hazırlanırken onlara yaşlarının verdiği zorlamayı ve özolumlama hikayelerini anlatmaktadır. Christian Rindt'in yönettiği Jochen Rindt Yaşıyor adlı belgesel, bin dokuz yüz yetmişte geçirdiği kazadan sonra ölümsüzleştirilmiş bir Formula bir idolünü anlatıyor. Jochen Rindt'in hayatının başından bin dokuz yüz yetmişteki son çalışmalarına kadarki serüvenini anlatan Jochen Rindt Yaşıyor belgeseli birçok uluslararası ödül almış bir yapım. Hüseyin Tabak imzalı Kick-Off adlı belgesel, evsiz barksız kalmış insanlar, politik sığınma isteyenler, eski alkolikler ve uyuşturucu bağımlıları için düzenlenen bir şampiyona olan Evsizler Dünya Kupası'nı konu alan bir yapım. Bu yarışmada hiçbir oyuncu para kazanamaz. Çünkü bu yarışma ondan çok daha fazlası içindir. Burada insanlar hayatlarını geri kazanma yolundadırlar. Futbol onlara uzun zamandır kaybettikleri saygınlık, gurur ve özgüven duygularını geri vermektedir. İşte bu yenilenmiş bir hayat lezzetidir.